Kapatıp da yan başla.
Tamam.
Yan başlamazsan yine çıkmıyor.
Evet. Yürüyün bakalım içeri. Evet, tarihi kilise, biraz merdivenlerimiz dik.
Yavaş kızım.
Evet, tarihi bir kilise görüyorsunuz. Çıkışlarımız var.
Çekilmek yok. Çekilmek yok. Anne çekilmek yok.
Tamam bir tane. Flaş açmıyoruz zaten. Flaşsız kamera açık. Flaş var mı hiç?
Evet, şu an Sille köyünde e, tarihi Sille Kilisesi'nde bulunmaktayız.
O kilise. Kilisenin içerisi burası. Ambon. Çok çok önceden yaşayan yaşlılar mı? Çok güzel. Kilisede hiç dokunmadan bakıyoruz anneciğim. Piyanoları, kilisede piyanolar. Evet, çok tarihi, restore öncesi hali. Piyanonun restore edilmiş hali var. Gel bakalım, köşeye gidiyoruz. Ellemeden.
Burası kimin şeyi?
Evet. Aya Elena Müzesi'nde sergilenen diğer bir ilginç obje ise küçük bir orgtur. Ortodoks kiliselerindeki ayinler org kullanılmamasına karşın Aya Aleyna Müzesi'nde sergilenen bu müzik aleti Sille'deki Türk-Rum ilişkisini ortaya koyan önemli bir objedir. Evet, obje. Çok eski yazılar var. İşlemeler.
Kiliselerdeki ayinlerde nasıl?
Asıldığı diye
Kiliselerdeki ayinlerde masa olarak kullanılan litürjik eleman.
alt almış onlar.
Değil mi?
İkonların asıldığı neyse yukarıya bir şey asılıyor yani.
Bir şey yazıyor yani.
İnsan mı asıyorlar?
Oraya da çıkıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ha? Bu da inanç.
Niye
Bilgi ve belge paylaşmak için Sille Rum Derneği'ne teşekkür ederim.
Mutfak gibi bir bölüm herhalde. Ayinde böyle bir şeyler. Tarihi bir eser olarak görüyorsunuz kilise içerisi.